Fikir Kulüpleri Federasyonu üyesi bir grup Cedidiye Camii önünden başlayarak Anıt Park'a kadar yürüdü.
Hepimiz Berkin'iz, öldürmekle bitmeyiz. On beşinde bir fidan, Berkin Elvan, on beşinde bir fidan.
A K P bu ülkeden defol!
Katil A K P bu ülkeden defol! Elvan ölümsüzdür! Hepimiz Berkin'i öldürmekle bitmeyiz! Hepimiz Berkin'i öldürmekle bitmeyiz! Hepimiz Berkin'i öldürmekle bitmeyiz! Karşı omuz omuza! Faşizme karşı omuz omuza! Kahrolsun A K P diktatörlüğü! Berkin Elvan ölümsüzdür!
Anıt Park'ta grup adına basın açıklaması yapan federasyonun Düzce temsilcisi Erkin Gül, AK Parti iktidarına yüklendi.
A K P faşizmine karşı bir canımızı daha verdik. iki yüz yetmiş gün önce henüz on dört yaşındayken ekmek almak için evden çıkmıştı Berkin'imiz. Katil A K P'nin polisleri tarafından hedef gözetilerek başından vuruldu. Yaşam mücadelesine başladığında kırk beş kilo ve on dört yaşındaydı. Dün bu mücadeleyi on beş yaşında ve on altı kilo olarak kaybetti. Bir annemiz daha evladını A K P'nin halk düşmanlığına ve faşizmine kurban verdi. A K P'nin insan hayatı ve kanlarla beslendiğini çok iyi biliyoruz. Ve bunlar yetmiyormuş gibi katil A K P Berkin için anma yapan halka saldırmaya, darp etmeye, yaralamaya ve hatta öldürmeye teşebbüs etmiştir. Katil devletin kolluk kuvvetleri, kolluk kuvvetleri tarafından dün on beş yaşında bir gencimiz daha gaz fişeğiyle yaralandı. Kadınlarımız tomaların altında ezildi. Berkin'imizin olduğu resimler polislerin ayaklarının altında ezildi. A K P kanlı ve kirli yüzünü göstermekte yine geri kalmadı. Halkını gözünü kırpmadan katleden bu iktidarın taşıyabileceği tek sıfat katildir.
Bu ülkenin gençleri olarak A K P'yi ve Erdoğan'ı katil olarak anacağımızı, A K P faşizmine karşı gençlik olarak sonuna kadar mücadele edeceğimizi, ettikleri tüm kardeşlerimizin hesabını tek tek soracağımızı buradan duyuruyoruz.
Grubun yürüyüşü sırasında çevredeki bazı vatandaşlar grubun topluca katil A K P sloganı atması üzerine bizim polisimiz askerimiz ölüyordu, o zaman neden yürümediniz de şimdi neden yürüyorsunuz diyerek tepki gösterdiler. Çevredeki diğer vatandaşların ve polisin müdahalesiyle eylem olaysız şekilde sona erdi.
Faşist diktatörlük!